Seyyar satıcıların etrafında dolaşıyor, rüşvet pazarlığı yapıyorlardı. İki zabıtanın yakalanmadan önce polis takibi sırasında çekilen görüntüleri ortaya çıktı. Kadıköy Belediyesi'nde görevli iki zabıtanın Şükrü Saraçoğlu Stadı çevresindeki rüşvet oyununu seyyar satıcının şikayeti ortaya çıkardı. İfadede geçen yıl üç bin lira olan rüşvetin bu yıl dört bin beş yüz liraya çıkarıldığı da yer aldı. Bu kişilere üç senedir rüşvet veriyorum. Her maç günü benden gelip para istediler. Rüşvet vermediğimizde tezgah açtırmıyorlardı. Maddi menfaat sağlayamadıkları kişilere tezgah açtırmıyorlardı. Artık rüşveti ödeyecek durumumuz kalmadı.
kırk dört, kırk beş, dört bin beş yüz T L. Tamam.
Şikayet üzerine İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele ekipleri harekete geçti. dört Ağustos'ta Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda oynanan Fenerbahçe Slovácko maçı öncesi operasyon düzenlendi. Seri numaraları önceden alınan para rüşvet alışverişinde kullanıldı.
Seri numara bir saniye.
Kadıköy Belediyesi kimliğini de çıkar. Onu da çıkar. Koy buraya.
Suçüstü yakalanan iki zabıtadan birinin örgütlü olarak rüşvet almak ve rüşvete aracılık etmek suçlarından daha önce adli işlem gördüğü belirlendi. İki zabıta da çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Geçtiğimiz aylarda Kadıköy Belediyesi çalışanlarının da aralarında bulunduğu iki yüz yirmi dört kişiye yönelik yapılan rüşvet operasyonunda otuz iki kişi tutuklanmıştı.